Goblinler iyi. Alev topu yirmi iki tane güzel oldu. iki yüz elli tane mızraklı goblin. yetmiş bir büyücü. Efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Senin ben Allah belanı versin. Senin Allah belanı.
Evet. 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 Hadi. Hadi Ender. Evet. Yuh. Aga lütfen. Aga lavtası çıktı. Oha. Şuna bak.
yüz yetmiş, yüz altmış altı ok, üç yüz Tesla, yüz bir. Efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Buz büyücüsü! Buz büyücüsü! Oha! Buz büyücüsü! Oha! Buz büyücüsü! Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer kanalıma abone
Ne oluyor? En başta. Balon. What? Aga. Aga ciddi ciddi misin? Aga ciddi misin? Aga. Aga. Aga ciddi misin? Aga.
Şu an ekranlarınızda da gördüğünüz gibi sizinle beraber klan sandığı açılımını yapacağız arkadaşlar. İnşallah efsanevi gelen gördüğünüz gibi e, e, bu videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve e, sandık açımına bir an önce geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet, ilk tıklayışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet, sekiz tane buz ruhu, e, altı tane buz golemi, yüz on beş tane. E, şu ana kadar inanılmaz kötü derece bir kartlar geldi. İnşallah sonunda da efsanevi patlatırız. E, bak, hadi. yüz on altı tane ateş ruhları kullanmadığım bir kart. yirmi bir tane büyücü kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım efsanevi mi geliyor? Efsanevi mi geliyor? Tıklıyoruz. Ve elektrobüz büyücüsü açıldı arkadaşlar. Elektrobüz büyücüsü açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz
Arkadaşlar gümüş sandıktan madenci çıktı.
Really, nigga?
İnanamıyorum.
Babanın yerine kullanayım. Hadi bir savaş atalım. <coughs> Yüz sandıktan efsanevi mi olur?
What the LOL. <laughs> iki bin elli dokuz kupayız. Geçen bölüm iki bin elli dokuz kupada bitirdik. Mücadele. yedi yedi geliyor. Destansı. Ah! Ah! Allah çarpsın. Allah çarpsın. Taç sandığı. Buz büyücüsü. Büyücüsü. Abi. Oh! Arkadaşlar. Ha! Buz büyücüsü. Ananı. Evet arkadaşlar, videosundan sonra gelmiş vakti zengin kanalıma abone
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bu kanaldan gelen bildirimleri açmayı unutmayınız.